Yara bende, yara bende. Bunu yabancı ülkelerde de beni aradılar, çok beğenmişti. Yara bende, yara bende. Benim bu kitap gibi e, çok beş cilt daha hazır baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. E, ve bu videonun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklendiğinde sayfanıza gelsin. Yara bende. Yara bende, yara bende. Sevdan bende, gönlüm sende. Yazarım sevgilim sana. Yara bende, yara bende. Neler çektim bilmiyorsun. Herkes bir yol tutmuş gider. Kısmet neyse görür gider. Günler hep gelip geçiyor. Yara bende, yara bende. Aşk közüyle ben tutuştum. Sevda gönül yakıyorsun. Çile bende, derman sende. Yara bende, yara bende. Hasretiyle yakar gider. Aşka düşen yanar gider. Kısmet varsa görür gider. Sevda gönül yara bende. Cemal saçını yolmadan, kabir sual sorulmadan, hakkınızı helal edin. Cemal Gökçe yorulmadan.